Arkadaşlar öncelikle birinci, e, adımımız şey, e, silah ekleri arkadaşlar. Silah ekleriniz çok önemli bu yakın temas için. Ben üstte koyacağım şimdi fotoğraflarda göreceksiniz. Bu silah eklerini kullanırsanız yakın temasta daha iyi yakın temasa girebilirsiniz arkadaşlar. Rakiplerinize karşı daha iyi olabilirsiniz. Daha hızlı olabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, ikinci adıma geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci adımımız ise çantayı bırakmak. Çantayı neden bırakıyoruz arkadaşlar? Çanta bize bir fazlalık yapıyor. Yani hitbox'ımızı yükseltiyor. Mesela şöyle söyleyeyim. Ee, kalın giysiler sizi daha büyük gösterir ve daha hızlı ölmenizi sağlar. Çanta da o şeyde, kafada arkadaşlar. Mesela çantaya attık, görüyorsunuz karakterimiz ipince oldu. Çantaya aldık, kalınlaştı. Mesela, e, karşındaki rakip sana vurduğunda çantayı da hitbox'a sayıp ondan sonra çantadan da hit yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden mesela yakın temasa girerken çant-, e, çantanızı bırakmanızı tavsiye ederim. E, ip incecik mis gibi baksanıza. Çok rahat yakın temasa girebilirsiniz arkadaşlar. Her neyse, üçüncü adıma geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü adımımız ise, e, k-, eğimi kafada tutmak arkadaşlar. Eğimi kafada tutarsak ne olur? E, headshot gitme olasılığı daha çok yükselir. Mesela üç headshot, iki headshot daha çok rahat atarsınız. Her neyse, yapılışını gösterelim arkadaşlar. Gel kardeşim bana doğru. Gördüğünüz gibi şu an o tek yemiş gibi bir şey oldu. üç tane S attık. E, bu şekilde daha kolay headshot atabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse, dördüncü adıma geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer adımımız ise joystick arkadaşlar. Joystick'imizi nasıl yapmalıyız? Öncelikle şöyle bir yakınlaştıracağım. Kesinlikle böyle değil arkadaşlar. Arkadaşlar joystick'i yaparken joystick'imizi arkaya doğru yapmalıyız. Sağ sol arka. Artı, e, sağ sol yaparken arasında sıfır beş, e, salise falan olması lazım. Yani şu şekilde yapmamamız lazım. Şu an yakınlaştırmışımdır gösterdiğim gibi. Bu şekilde yapmayacaksınız. Şu şekilde yapacaksınız. Gördünüz şu anda. Her neyse kardeşim. Bana doğru gel. Deneyelim. Dur biraz geriden gel. Şuradan cover'lı gel bana. Normal sık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok rahat bir şekilde joystick yaparak karşı rakibi alabiliyoruz. Her neyse beşinci adıma geçelim. Evet arkadaşlar, e, beşinci adımımız ise ince pik arkadaşlar. İnce pik nasıl yaparsınız? Mesela rakibiniz şurada diyelim, tam baktığım yönde. E, böyle çıkmak yerine arkadaşlar çok ince bir şekilde rakibinizi gösterirseniz, e, daha iyi alabilirsiniz rakibi. Mesela kardeşim göster, bana sıkarak göster ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Şöyle göstereyim. Bakın şöyle ince pik açıyorum mesela. Kafamın ne kadarı gözüküyor görüyor musunuz? Yani kafam gözükmüyor gibi bir şey. E, scope açınca hele hiç gözükmüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ince pik de budur. Her neyse altıncı şeye geçelim. Adıma geçelim. Evet arkadaşlar altıncı adımımız ise eğil kalk. Eğil kalkı ama, e, joystickle beraber yapmamız lazım. Yoksa sabit durduktan sonra eğil kalk yaptıktan sonra hiçbir faydası olmaz yakın temasta arkadaşlar. E, joystick'i yarım salise sola yarım salise sağa yaparak eğil kalk yaparak ka-, rakibinizin gözünde görünmez olabilirsiniz. Her neyse gel kardeşim bana doğru gösterelim hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok rahat bir şekilde rakip sıktığı halde hiç yemeden rakibi aldım. Bu kadar kolay bir şekilde alabilirsiniz. Her neyse yedinci adıma geçelim hızlı bir şekilde. Evet dostlarım, bir diğer taktik ise hızlı kaymak. Hızlı kaymak ne oluyor? Hızlı kaymak şudur arkadaşlar. Eğildikten sonra joystick'imizi ileri yapıyoruz ve, e, kaymaya basıyoruz. Ondan sonra yarım salise sonra zıplamaya basıyoruz. Hemen göstereyim. Şu şekilde. Bakın mesela eğildim. Joystick ileri, kaydım, zıpladım. Joystick ileri, kaydım, zıpladım. Olay bu arkadaşlar. Her neyse gel kardeşim şu arada. Gördüğünüz gibi rakibinizi çok kolay bir şekilde böyle önüne birden çıkabilirsiniz arkadaşlar. Hemen sekizinci adıma geçelim hızlı bir şekilde. Evet dostlarım, sekizinci adım ise, e, duvara çarptırarak kaymak arkadaşlar. E, bunun taktiği kaydıktan sonra bir saniye ateşi çekmek arkadaşlar. Mesela ne yapacaksınız? Mesela şöyle kaydım ya. E, sıkarak kayıyorum mesela. Ateşi bırakacağım. Ondan sonra bir daha kaymaya basacağım seri bir şekilde. Hemen göstereyim şurada. Bıraktım kaydım. Bıraktım kaydım. Bıraktım kaydım. Gördünüz. Her neyse hemen uygulanışına geçelim. Şurada deneyeceğim. Gel kardeşim üstüme doğru. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde rakibinizi çok kolay bir şekilde avlayabilirsiniz kayarak. Sağ sol yapacaksınız. Bunu geliştirdikçe daha seri yapabilirsiniz. Ee, yani TikTok'ta çok görüyorum. Efsane oynayanlar var. Ee, kendinizi böyle günlük on on beş el T D M girerek bu hareketi geliştirebilirsiniz arkadaşlar kendinizde. Her neyse dokuzuncu adıma geçelim. Evet dostlarım, bir diğer taktiğimiz ise açı beklemek arkadaşlar. Mesela rakibimizin, e, rakibimiz bizim canımızı indirdi diyelim. Rakibimiz burada, e, şey yaptı, vurdu biraz. Biz şuraya kaçtım diyelim arkadaşlar. Biz, biz buradayız, tamam mı? Rakibimiz de, e, canımızın bir olduğunu biliyor. Böyle böyle geliyor diyelim. Bizim yapmamız gereken sakinliğimizi koruyup eğimimizi kafaya alıp böyle, e, gir çık yapmamız, sağ sol yapmamız arkadaşlar. Mesela gel kardeşim benim, kovaladı diyelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar anında düşüyor. E, açı beklemek bu oyunda çok önemli bir şey arkadaşlar. Her neyse onuncu adıma geçelim. Son adıma geçiyoruz arkadaşlar. Evet dostlarım, onuncu adıma geldik. Son adıma geldik. İnce yerlerden adam vurmak. Yani karşı rakibinizi ince yerlerden, hiç beklemediği yerlerden vuracağız arkadaşlar. Mesela burada küçük bir yer var gördüğünüz gibi. Mesela rakibim ileride gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle sıkıyorum ve rakibim ölüyor. Gördünüz mü yani? Bakın şu incecik yerden mermi geçiyor arkadaşlar. Mermilerinizi buradan geçirebilirsiniz. Bir yer daha var arkadaşlar. Hemen orayı daha göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bir diğer yerimiz ise şurası. Mesela rakibiniz önümüzde pusuyor diyelim. Burada üşene bekliyor. Yapmanız gereken şu ince yerden vurmak arkadaşlar. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o ince yerlerden rakibe hit vurabiliyorsunuz. Üşene bekleyen rakiplerinizi çok rahat bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse, e, burada T D M bitti. Video da burada bitsin. Hepinizi çok seviyorum. E, umarım verdiğim bilgiler işinize yarar. Güzel bilgiler verdim çünkü bu videoda. E, alttan bir videoya like atıp bir de kanalıma abone olup bildirimleri tümü yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Çünkü bu mecrada yeni birisi, yeni birisiyim arkadaşlar. E, bunu yapanlar seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.